Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bugünkü konumuz meslek ve tekamül yolculuğumuz. Bu konuyu seçmemdeki amaç şöyle söyleyeyim. Birkaç dakika bekleyeceğim. Arkadaşlarımız iyice gelsin, takipçilerimiz. Hayırlı akşamlar Fikri Hocam. Hoş geldiniz. Bugün aslında annelerimizin çok katılmasını istiyorum. Çünkü bizim annelerimiz ve babalarımız çocuklarımıza biraz bu konuda biraz sıkıntı yapıyor. O yüzden bu konu hakkında bir farkındalık oluşsun istiyorum. Geleceğin yılı. Hoş geldin Nevin. Geleceğin 20-30 yılı, daha doğrusu hayatımız boyunca yaşanan tüm meslek hayatımız aslında bir dilimizin ucunda. O yüzden mesleğimizi, özellikle çocuklarımızın mesleğiyle ilgili tüm ebeveynlerimiz bu konuda lütfen bir farkındalık oluşturması adına elimizden geldiğince tüm arkadaşlarımıza da bu videomu yayınlamalarını rica edeceğim. Bizim amacımız çocuklarımızı en iyi yerlerde görmek. Yalnız bu en iyi yerlerde görmek olayı biraz kişiden kişiye değişiyor. Yani çocuğumuz en iyi mesleklerde olursa çok mutlu olduğunu düşünüyoruz ama maalesef bu tavır yanlış. Neden yanlış? Mesela doktor olup da, hoş geldiniz. Yavaştan başlayacağım ama biraz katılımı bekliyorum yine de. Bekleyen arkadaşlar da sıkılmasın diye. Özellikle inşallah öğrencilerim ve ebeveynlerim çok olur diye umut ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Çünkü sonuna kadar dinleyen öğrenci özellikle varsa bir tanesini katılım alacağım. Mesleği aslında ne diye bir konuşmayı çalışacağım. Meslek anlamında bir farkındalık var mı? Gerçek mesleğin ne olduğunu fark etmiş mi? Ya da fark etmek isteyen birisini katılım olarak alacağım. Öncelikle biz ebeveynler olarak çocuklarımızın... İyi akşamlar Nurcan Hanım, hoş geldiniz. Biz ebeveynler olarak çocuklarımızın mesleğini nasıl seçmelerine yardımcı olmamız gerekiyor. Çocuklarımız bu konuda bilinçli bir şekilde nasıl ilerleyebilir? Bununla ilgili öncelikle bilgi vereceğim. Yalnız amacımız sadece meslek değil, bizim de biraz farkındalık oluşturmamız. Bununla ilgili şöyle öncelikle anlatayım.
Biz çocukken, yani ben öğrenci koçluğu, önce kendimi tanıtayım. Ben Hatice Amarat Özkan. İnşaat mühendisi, öğretmen tabanlı mühendis olmuş bir insanım. Yalnız tekamül yolculuğuma ilerlerken şunu fark etmiş biriyim. Aslında çocukken bunun farkındaydım ama bizim de maalesef şartlardan dolayı olmadı. Normalde iyi bir psikolog olabileceğime çocukken çok inanıyordum. Kaç yaşındayken derseniz 7-8 yaşlarındayken. Yalnız yaşanan şartlar ya da sistem, eğitim sistemi beni önce inşaat öğretmenliği, ondan sonra inşaat mühendisliğine doğru aldı. Ama isim ve doğum tarihi analiz uzmanı olduktan sonra şunu fark ettim arkadaşlar. Öğrenci koçluğunda da bunu fark etmiştim ama kendimle ilgili olanı isim ve doğum tarihi analizinde fark ettim. Biz hepimiz bu dünyaya bir amaç için geldik. Hepimiz biliriz, Kur'an-ı Kerim'de yazar, ben insanı insan için yarattım diye. Biz insanı insan için yaratılmış bir canlıyken kendimizi fark etmeyerek önce kendimize zulmediyoruz. Daha sonra çevremizdekilere. Bunu nasıl yapıyoruz? Öğrenci koçluğu yaptığım dönemde en çok şunu fark ettim. Öğrencilerimin hepsi anne babası tarafından bilinçaltına bir kod yerleştirilmiş. Nasıl? İşte benim oğlum doktor olacak, benim kızım öğretmen olacak, benim kızım hemşire olacak ya da benim oğlum işte mühendis olacak gibi. Ama gelen öğrencilerimde şunu daha çok net fark ettim ki çocuklarımızın bilinçaltına kodlanan, sistemsel olarak kabul edilen hiçbir özelliği kendilerine biçilmiş mesleğe uymuyordu. Uymadığı için çocuklar bir taraftan karmaşa içerisindeydi. Diğer taraftan ailesi bunu olmasını istediği için ailesini mutlu etmeye çalışıyordu. Ama o mesleği olmak istemediği için ders çalışmıyordu. Böyle bir ikilem içerisindelerdi. Ve biz bunları temsil sistemlerini birkaç tane bilinçaltı kodu testleriyle biz kendilerine en uygun mesleği seçmeye çalışıyordum. Yalnız o da yeterli değilmiş. Onu da isim doğum tarihi analizi uzmanı olduktan sonra fark ettim. İsmimiz ve doğum tarihimizin bize verdiği bir enerji var. Bu dünyaya yaratılış için, yani yaratılışımız, her insanın bir yaratılış amacı var. Birisi şifa enerjisiyle gelirken Diğeri yani bu dünyaya birisi şifa dağıtmaya gelmişken diğeri öğretmen olarak insanlara iyi gelmek. Ondan sonra diğeri lider olmak için geliyor. Ama biz ne yapıyoruz? Liderlerin liderliğini öldürüyoruz. Götürüyoruz, doktor yapıyoruz. Sen şifa dağıt diyoruz. Ya da doktor, yani insanlara şifa dağıtacak birine zorla sen hadi bir liderlik yap, gel burada müdür ol diyoruz. Bu gibi sıkıntılar yüzünden maalesef toplumda büyük bir meslek katliamı var. Ve mutsuz insanlar çoğunlukta. O yüzden <clears throat> amacımız bunu fark ettirmek. Peki burada ne yapabiliriz? Öncelikle isminizin enerjisinde sizi en fazla tetikleyen içgüdüsü olarak hangi meslek size uygun? Temsil sistemimizle, yani dokunsal mısınız, görsel misiniz ya da işitsel misiniz? Bununla ilgili kendinizi fark etmeniz ya da çocuklarınızı fark etmeniz gerekmekte. Bunlarla ilgili farkındalık oluşturduktan sonra seçiminizi ona göre yapmanız gerekiyor. Mesela örnek üzerinden ilerleyeceğim. Bilgi almak isteyen varsa mesaj olarak atabilir. Bir taraftan da takip ediyorum. Şimdi dokunsal zekası yüksek olan bir öğrencinin, ki eğitim sistemimizde en büyük sorun yaşayan çocuklarımız bunlar. Dokunsal zekası yüksek olduğu için görsel ve işitsel ağırlıklı eğitim sistemimizde bu çocuklar kayboluyor. Ve eğitim sistemiyle kaybolması yetmemiş gibi çocuğun dokunsal zekası çok yüksek, görsel ya da işitsel zekası yüksek olması gereken ya da sayısal zekası yüksek olması gereken mesleklere zorla yönlendiriliyor. Bu gibi durumlar maalesef dediğim gibi çocuklarda, öğrencilerde hem çalışma potansiyelini düşürüyor hem de beğenmediği, sevmediği bir mesleğe girdiği için yıllarca kendini arayışa giriyor. O yüzden belli mesleklere sahip olduktan sonra fark duymuşsunuzdur. 3 tane, 4 tane üniversite mezunu, 3-4 mühendis, ya işte öğretmen olmuş, mühendis olmuş, o yetmemiş işte başka bir bölüme gitmiş, oradan psikolojiye girmiş ya da oradan geçmiş, öğretmenliğe tekrar geçiş yapmış. Bunun gibi bir sürü insan var. Bunun sebebi siz kendinizi aradığınız için, gerçek mesleğinizi hala bulmaya çalıştığınız için kaynaklanıyor. Şimdi bunu daha fazla çocuklarımıza ve gençlerimize yapmamak adına önce temsil sistemlerine bakmamız gerekiyor. Bu çocuk dokunsal mı? Ya da siz kendiniz için söyleyeyim. Dokunsal mı? Yoksa görsel mi, işitsel mi? Bunu nasıl anlarız? Temsil sistemi dediğiniz zaman zaten karşınızda bir sürü done görebilirsiniz. Görsel insanlara bir şey sorduğumuz zaman genelde havaya bakarak, cevap verir. Bu insan görseldir. Eğer hatırlaması gerektiği bir şeyi sorarsanız yukarı bakıyorsa sağa ve sola, sağa bakıyorsa hatırlamadır. Sola bakıyorsa kurgudur. Bu yukarı bakan insanlar eğer sizin sorduğunuz sorulara cevap veriyorsa bunlar görseldir. Eğer işitselse bu insan genelde soru sorduğunuz zaman sağa ve sola bakar. Yani kulak hizasında sağa ve sola bakar. Bu kişi işitseldir. Dokunsal olanlar da soru sorduğunuzda aşağı sağa ve aşağı sola bakar. Üç zeka yapısı bazı insanların hepsinde de olabilir. Yalnız bazılarında sadece, hepimizde üç zeka vardır. Dokunsal, görsel, işitsel zekanın hepsi vardır. Ama bazıları bunların üçünü de geliştirirken bazılarında sadece biri gelişmiş olabiliyor. Şimdi görsel zekası yüksek olan birisine gidip de heykeltıraş olmasını isterseniz, evet görselliğe belli bir noktada iyidir ama dokunsal zekası çok yüksek olmadığı için bu insan burada verim alamaz. Ya da dokunsal zekası çok yüksek birine gidip öğretmen ol dediğinizde burada bir mesleki doyum yaşayamaz. Dokunsal zekası olan bir insanı gidip sıradan bir aile hekimi yaptığınız zaman, doktorsa mesela aile hekimi yaptığınız zaman bu burada zevk alamaz. Ama dokunsal zekası yüksekse ve tıp okumak istiyorsa, sayısal zekası da yüksekse, sayısal zeka, sözel zeka gibi zekalarımızı testlerle biraz daha aktif bulabiliyoruz. Onlar eğer yüksekse bu kişiye dokunsal zekası yüksek olan birinin aile hekimi yerine cerrah yapmayı yönlendirmek onun mesleki açıdan daha mutlu, daha doyum yaşayabileceği bir meslek haline gelebilir. Ya da şifa enerjisi isminde yani görsel, işitsel ve dokunsallarda bu şekilde meslek seçimlerine dikkat etmemiz gerekiyor. İkinci soru, çakraları hepimiz duymuşuzdur. Hepimizin belli çakraları var. Yani hepimizde 8 tane çakra var. Ve bu 8 çakra ismimizin enerjisinden, doğum tarihimizin enerjisine ve yaşadığımız travmalara kadar her şeyin etkilediği bir enerji sistemidir. Şimdi ismin sürekli aynı frekansta, işte benim adım Hatice mesela, her Hatice denildiğinde benim Hatice'yi simgeleyen çakralarım nasıl ki aktif bir şekilde çalışıyor. Bu şekilde ismin enerjisinin o insanda bırakmış olduğu bir karakter oluşuyor. Çünkü çakraların çalışma ya da çalışmama durumuna göre karakterlerimiz oluşmuş oluyor. Şimdi o çakralar oluştuğu zaman hepsinin farklı bir enerjisi var. Durumunu anlatayım.
Şimdi mesela şifa enerjisi yayan bir insan isim analizinde ve doğum tarihi analizinde baktığımızda eğer şifa enerjisi yayıyorsa bu kişiyi gidip de mühendis yapmaya çalışıyorsanız resmen mesleki olarak bir katliam yapmışsınız demektir. Şifa enerjisi yüksek olan doğum tarihinde ve isim analizinde şifa enerjisi yüksek olarak bu dünyaya gelmiş bir insan doktor veya öğretmen gibi, insanları hemşire gibi, ebe gibi ve dokunsal zekası işte yüksekse mesela ona göre de bakmamız gerekiyor. Şifa enerjisi yüksek bir insanın gidip de insanlara iyi gelecek bir meslek seçmesi gerekiyor. Sıradan bir meslek, diğerleri sıradan bir meslek gelir ya da mesela şifa enerjisi yüksek bir insan insanlara iyi gelmesi gerekiyor. Mühendis yaptıysanız herhangi bir mühendis sayısal zekası yüksek olsa dahi o insan orada mesleki bir doyum yaşayamaz. Mesleki doyum yaşayamayan insanların maalesef ailevi mutlulukları olamıyor. Ailevi mutlulukları olmadığı için çocuklarına bu mutluluğu yansıtamıyor. Ve çocukları da bu doyumsuzluğu maalesef yaşıyor ve çok yanlış bir zincir oluşmuş oluyor. Mesleki seçim gerçekten yani çok fazla özellikle Türkiye'de dikkate alınmadığı halde ailelerimizin en büyük sorununu oluşturuyor. Mutsuzluğun temeli gibi bir şey. Çünkü mesleğinizi eğer doğru seçerseniz, kendi karakterinize ve yaşam biçiminize uygun seçerseniz, mesleki olarak mutlu olduğunuz zaman ailenizle de mutlu olabiliyorsunuz, çocuklarınızla da daha verimli zaman geçirebiliyorsunuz. Kendinizi tanıdıkça daha iyi şartlara, daha iyi mesleklerde kendinizi bulabiliyorsunuz. Peki isim analizi ve doğum tarihi analizinde diyelim ki liderlik özelliği çok yüksek bu kişinin. Bu kişiyi gidip de liderlik özelliği olan birisine eğer gidip de öğretmen yaparsanız işte o zaman yine mesleki katliam olur. Liderlik özelliği enerjisi yayan bir insanın ne olması gerekiyor? Ya çok iyi bir CEO. CEO olabilmesi için işte iktisat gibi meslekler okuması gerekiyor. Kendini ona göre yetiştirmesi gerekiyor. Ya da liderlik özelliği olan birisi kendi iş yerini açması gerekiyor. Eğer bunlardan birini yapamamışsa kesinlikle hiçbir zaman mesleki bir doyuma ulaşmayacaktır. Çevremde bir sürü öğretmen arkadaşım var. Beraber görev yaptığımız dönemlerde de tanışmış olduklarım. Orada yani başka yerlerde de öğrencilik hayatımda da tanıştığım bir sürü öğretmen arkadaşım var. Bu öğretmen arkadaşlarımın çoğu ya mühendis olmak istiyordu ya doktor olmak istiyordu.
Doktor olmasını istediği, evet öğretmenlerde de şifa enerjisi var, doktorlarda da. Ama bu insanlar öğretmen olmakla doyum sağlayamıyor. Çünkü dokunsal insanlar ve cerrah olmak istiyor. İnsanlara bir yer hayatlarına dokunarak bunu yapmak istiyor. Öğretmenlik de ona yetersiz gelebiliyor. Tam tersine işte mühendis olmak isteyenler, adam öğretmen olmuş. Evet çok hani çok kutsal bir meslek ama doyum yaşayamıyor. Neden? Çünkü sayısal zekası yüksek. Artı liderlik özelliği var. Mühendis olarak işte kendisi üretmek istiyor. Üretme olarak işte alver dengesinin yüksek olduğu ve üretim enerjisinin yüksek olduğu bir meslek seçmesi gerekiyor. Bu da mühendislikte bu tekamülü doldurabiliyor. Bu enerjiyi burada sağlayabiliyor. O yüzden bunları dikkat etmenizi özellikle rica ediyorum. Ve öğrencilerimizde de şimdi yeni sınavlar oluyor. Meslek seçimlerinde anne babaların bir de bilinçaltı kodları bunları ekliyor. Temsil sistemlerini anlattık. Bizlere dikkat etmemiz gereken noktaları anlattık. Şimdi de bilinçaltı kodlarında çocuklarımıza nasıl zararlar verdiğimizi göstereceğim, söyleyeceğim. Şimdi mesela çocuk geliyor. Diyorum ki ne olmak istiyorsun? Diyor ki ya öğretmenim diyor ben diyor aslında diyor iyi bir avukat olurum da diyor. Ya benim diyor matematiğim iyi değil. Bu çocuğa nasıl yardımcı olabilirsiniz? Peki soruyorsun işte avukat olursan bu işte en çok avukat olursan seni mutlu edecek olan ne? Ben avukat olmak istemiyorum da ben işte doktor olmak istiyorum ama işte ben annem bana avukat olmamı söyledi. Ya da annem avukat olursam mutlu olacak. Ya da babam işte avukat benim de avukat olmamı istiyor. Ve yıllarca çocuğa yani 0-7 yaş arasında bilinç kodlarımız oluşuyor arkadaşlar. Özellikle 0-3 yaşında size ne söylendiyse bunu direkt emir olarak bilinçaltı kodluyor. Çünkü bilinç yok. Orada bir hiç bilinç oluşmamış olduğu için bu şekilde devam ediyor. Peki 3 yaşından sonra bilinç oluşuyor ama çocuk hala çocuk olduğu için o idrak edemediği için, o bilinci tam kullanmayı bilmediği için 0-7 yaş arasında bilinç kodlarımız oluşmuş oluyor. Peki bu bilinç kodları oluşana kadar ne yapıyoruz biz? Çocuklarımıza diyoruz ki oğlum işte sen doktor ol. Benim oğlum doktor olacak. Benim oğlum işte mühendis olacak. Benim oğlum avukat olacak. Ya da işte benim kızım öğretmen olacak. Benim kızım hemşire olacak. Benim kızım işte doktor olacak. Sürekli çocuklar bunları duya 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 büyüyorlar. Ve bunları kendilerine emir sayıyorlar. Ya da işte günümüzün en büyük sıkıntısı memur olma zorunluluğu. Yani memur, benim kızım şu öğretmen olacak, şöyle memur olacak. Şöyle şu böyle memur olacak. O çocuğun zihninde şu oluşuyor. Ben memur olmasam işe yaramam. Ya da ben doktor değilsem ben bir hiçim.
Bu şekilde oluşan sıkıntılar o çocukta belli bir sıkıntı oluşturuyor ve orada kalıyor. Yani sürekli orada takılı kalıyor. Yani temsil sistemini evet biliyor, kendini de tanıyor ama bilinçaltında öyle bir kod yerleşmiş ki her şeyini bildiği halde o çocuk orada takılı kalıyor. Onu olmasa kendini geri zekalı gibi hissediyor. Bunu olması gerekiyormuş gibi hissediyor. Ya çocuklarımıza en büyük acıyı anne baba olarak bizler veriyoruz. Temsil sistemlerine dikkat etmemiz gerekiyor. Bilinçaltına çocuğumuza kesinlikle kodlama, elimizden geldiğince kodlamaktan uzak duracağız. Çocuk ne olması gerekiyor ona bakacağız. Mesela çocuk olarak da demeyelim, biz kendimiz için de düşünelim. Şimdi hepimiz bir mesleğimiz var. Hanginiz mutlusunuz? Kaç kişi mutlu sizce? Yani bu, ben gerçekten bu olmalıydım diyebilen kaç kişi var? Yani açıkçası şunu söyleyeyim. Genel anlamda çevremde ve öğrencilerimden, öğrencilerimin velilerinden falan böyle bakıyorum. Genelde %70'i mutsuz. Bunun sebebi şu. Hala üniversite okuyarak, yani 50 yaşında ben üniversite okuyanları da gördüm. 60 yaşında hala okuyor. Sorduğun zaman diyor ki ya diyor benim aslında bu olmam gerekiyordu. Bir de Türkiye'de şöyle bir sistem var. Hepimize aynı şeyde diyor ki hepimiz aynı yarıştayız. Hepimiz eğitim sistemi olarak aynı noktadayız. Hepimiz aynı yerde buluşalım istiyorlar. Ve biz burada eğer çocuklarımıza ve kendimize katkı sunamazsak, bu konularda destek olamazsak sistemimiz zaten bir katkı sunamıyor. Avrupa'da şu oluyor diye sürekli duyuyoruz mesela. Ya işte Avrupa'da daha ortaokuldayken bu çocuklar işte karakterine göre alıyorlar. İşte mühendis olması gerekiyorsa mühendis yetiştiren okullara gidiyorlar. Ya da işte öğretmen olması gerekiyorsa öğretmen olması gereken yere götürüyorlar. Ressam olması gerekiyorsa ressam olan hani resim kursu ağırlıklı okullara gönderiyorlar. Aslında evet bu olması gerekiyor. Biz Türkiye'de bunu suçluyoruz. Eğitim sistemini suçluyoruz. Ama biz ebeveyn olarak bunu yapıyor muyuz? Yani çocuğumuz çok iyi bir resim yapıyorsa, gerçekten resim yeteneği varsa bu çocuğu illa ders çalış, illa ders çalış demek yerine bu çocuğu resim kursunda geliştirebiliyor muyuz? Çocuğu hobilerine, kendilerine hobilerine yöneltebiliyor muyuz? Bunlarla ilgili eğer biz bir şey yapamıyorsak sizden ricam çocuklarınız için, kendiniz için yani bilimsel kendi alanında kendi yetiştirmiş uzmanlardan destek isteyin. Yani çünkü şöyle söyleyeyim, vereceğiniz çok bir şey yok ama alacağınız çok şey var. Belki 30-40 yılınızı alacaksınız. Hayatınızın en güzel yıllarını alacaksınız. Çocuklarınızın da sizin de ömür boyu mutlu olabileceğiniz, sürekli içinizdeki o boşluğu doldurarak yaşayabileceğiniz mutlu yuvalar ve mutlu çocuklar yetiştirebileceğiniz bir alan oluşturmuş olacaksınız. O yüzden tekrar rica ediyorum. Çok da uzatmak da istemiyorum. Çünkü bu videoyu da daha fazla insana erişsin diye kaydediyorum. Sizden ricam çocuklarımızın temsil yeteneklerine bakalım. Eğer özellikle dokunsal zekası çocuklarımız varsa onlarla özel ilgilenelim. Çünkü görsel ve işitsel bir eğitim sistemimiz var. Dokunsal çocuklarımız heba oluyor. İkincisi, bilinçaltı kodu yerleştirmeyi bırakalım. Çocuklarımız ne olmak istiyorsa, kendini ne olmak olarak hayal ediyorsa bırakın o hayallerle devam etsinler. Üçüncüsü, çocuklarımızın özelliklerine, işte isminin analizi ya da doğum tarihinin enerjisine göre o çocuk ne olması gerekiyorsa zaten kendileri, eğer hiç bilinçaltı kodunuz oluşturmamışsanız o çocuk kendinin ne olması gerektiğini doğduğu günden beri biliyor. Eğer bilinçaltı kodu oluşturmuşsanız, öyle bir durumunuz varsa isim ve doğum tarihi analizi mutlaka yaptırın bence. Bu konulara dikkat ederek hayatlarında daha iyi yerlere getireceğiz nice nesiller diliyorum. Sormak istediğiniz bir şey varsa alayım. Öğrenmek istediğiniz bu konuyla ilgili. Yoksa canlı yayımı burada bitireceğim. Sanırım soru yok. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.